Kova ve yükselen Kova burçları yirmi sekiz Şubat iki bin yirmi beş tarihinde meydana gelecek Balık burcundaki yeni ay ile birlikte maddi konular üzerinde yoğunlaşacaklar. Yani bu dönemde mesela finansal anlamda bir yatırım düşünebilirler. Uzun vadeli bir ödemeye girebilirler. Bir ihtiyaç aslında çok belirginleşebilir. Yani bir şeyleri ya eksikliğini çok hissediyorlar ya maddi anlamda bir şeylerin sorumluluğunu karşılamak onları çok zorluyor olabilir. Bu dönemde özellikle iş hayatlarında biraz daha sabırlı olmaları, sabrı öğrenmeleri çok önemli. Ek olarak bu süreçte e, dürtüsel olarak her e, şeye yatırımı balıklama atlamamaları ve bazı gerekirse biraz pazarlık da yapmaları gerekiyor finansal konularla ilgili. Ek olarak bu dönemde evlilik hayatlarında da eşiyle birlikte ortak yatırımlar da yapabilirler, desteklenebilir oldukları gözüküyor. Ek olarak bu dönemde özgüvenlerini zedeleyen, onları manipüle eden insanlara karşı da biraz dikkatli olmalılar, güçlerini ve karizmalarını ortaya koymalılar.